13 Mayıs 2020 Çarşamba günü resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile Çorum ilimiz DOKAP yani Doğu Karadeniz Projesi Bölgesel Kalkınma İdaresi'nin kapsadığı iller arasına dahil edilmiştir. Ben kararın ilimize hayırlı uğurlu olmasını, hayırlı hizmetlere, kalıcı yatırımlara vesile olmasını niyaz ediyorum. Böyle bir karar Çorum'da halkımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, resmi kuruluşlarımızın, kamuoyunun uzun zamandır beklediği, arzu ettiği bir karardı. Çok isabetli olduğunu söyleyebilirim. Bizim DOKAP'tan beklentimiz, malumlarınız ilimizde topraklarımızın, tarım yapılabilen toprakların %46'sı sulanabiliyor. Bizim gayemiz, amacımız bu oranı daha da yukarılara çekmek, sulanabilir tarım arazilerini arttırmak. Çünkü ilimiz aynı zamanda bir tarım memleketi. Çiftçi kayıt sistemine kayıt yaptıran 41 bin tane işletmemiz var. Bunu 4 ile çarptığımız zaman rakam 165 bine ulaşıyor. Yani 165 bin insanımız tarımdan gelirini, geçimini tedarik ediyor. Dolayısıyla sulanabilir arazilerin arttırılmasıyla beraber tarımda uğraşanlarda bir gelir artışı olacak. Aynı zamanda tarımsal üretim ve tarımsal sanayide ivme kazanmış olacak. Ben böyle bir kararın alınmasında irade sergileyen, halkımızın beklentisine cevap veren başta muhterem Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sanayi ve Ticaret Bakanımıza, sayın milletvekillerimize, emeğe geçen herkese şükranlarımı sunuyorum.
KOBİ başkenti Çorum'un DOKAP'a girmesi bizleri çok heyecanlandırdı. Biliyorsunuz DOKAP 9 yıl oldu aşağı yukarı başlayalı. Hemen hemen bizler de 1,5-2 yıldır son dönemde özellikle DOKAP'ta yer almak için gerek oda olarak gerek STK'lar olarak fırsat bulduğumuz her platformda bunu dile getirdik. Bence bugün bir müjde. Amasya ile beraber DOKAP'ta olmamız, bölgede Karadeniz'de olmamız geç kalınsa bile hakkın teslim edilmesi diye düşünüyorum. Tabii 9 yıl aradan sonra bizim DOKAP'a girmemiz Çorum olarak bir dezavantaj gibi görünse ben bunu avantaja çevireceğimizi düşünüyorum. Bize DOKAP'ta bu saatten sonra artık pozitif bir ayrımcılık yapılacaktır Amasya ve Çorum'a. Kısa sürede bu yarışta açığımızı bölge olarak kapatacağımıza inanıyorum. Nelerden faydalanabiliriz? DOKAP'ın bize faydaları ne olabilir? Özellikle turizm ayağında Hititlerin başkenti bir ildeyiz. Bunu çok iyi belki ülkemize tanıtamıyoruz. Bu büyük bir fırsat olacaktır. Yine Sanayi ayağıyla değerlendirirsem tarıma dayalı sanayide ciddi tarım altyapısında DOKAP'ı Karadeniz'de izlemekteyiz, görmekteyiz. Düzgün bir proje, doğru bir proje. Biz dediğim gibi belki Çorum olarak yarışa geç başladık ama bu açığı çok rahat kapatacak bir enerjiye sahip bir ildeyiz. Bölgenin KOBİ başkenti, ayrıca girişimcilikle en önde olan illerinden birisiyiz. Dolayısıyla önümüz açıldığı takdirde, bu fırsat verildiği takdirde ki bugün fırsat günü benim nazarımda, biz bu açığı çok kısa sürede kapatırız. Kamunun kaynaklarının çok doğru yerlere harcanması için atılmış bir adım. Bu planlama merkezleri diyorum ben buna. Ajanslar da o keza destekleyebilir. Ajansların destekleriyle bu planlamada bizlerin, STK'ların Çorum'la ilgili sıkıntılarımızı, dertlerimizi dile getirmeye, yatırım planına girmek için bir başka platform açılmış oldu. Burada da önemli ayağı STK'ların daha fazla dinlenmesi. Ben bizim de bu platformda karşılık bulacağımızı düşünüyorum. Ticaret borsamızda, ziraat odamızda, esnaf odamızda ve Ticaret ve Sanayi Odası olarak ve Ankara'da bir planlama yapılırken de Çorum neymiş deyince işte en önemlisi DOKAP'ın ellerinin altında vereceği veriler. Ben eminim Karadeniz'le ilgili çok ciddi bir bilgi dağarcıkları var ama biz burada yer almadık Çorum ve Amasya olarak. İnşallah bundan sonra alacağız. Ve en azından da bölgesel yatırımlarda Çorum hak ettiği karşılığı bulacağına inanıyorum. Heyecanlandık. Şu dönemde özellikle böyle bir şeyin yapılması, bir hareketin, ivmenin beklendiği bir dönemde, işte ülkemizin geçtiği sıkıntılı bir platformda Çorum'a bir dokunuş yapılması çok önemliydi. Bu yapıldı. Öncelikle Çorum Milletvekilimize, vekillerimize, Erol Kavuncu Bey'e ve Sayın Sanayi Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank'a her dönemde Çorum'la ilgili hassas davrandığı için tabii ki Cumhurbaşkanımıza kırmadığı ve ciddi bir yaklaşımla, bir talimatla Amasya'yı ve Çorum'u hak ettiği yere getirdiği için teşekkür ediyorum. Çorum İş Dünyası adına herkese saygılar sunuyorum.
Öncelikle bütün İslam aleminin Ramazan'ı mübarek olsun diliyorum. Dünyada ve ülkemizde devam etmekte olan koronavirüsünün mutlaka bertaraf edileceği, bu sürecin de belli bir süre alacağı ama gene bizim normal yaşantımıza bir şekilde döneceğimiz gerçeği var. Bunu da unutmamamız lazım. Bugünleri çok yoğun olarak yaşamamamız lazım.
Şu anda bizim ilimizde DOKAP projesinin kapsamına girmesinden dolayı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan, Sanayi Ticaret Bakanımıza ve Milletvekilimiz Erol Kavuncu'ya çok çok teşekkür ediyorum. Bizim ilimize bunun büyük katkıları olacaktır. Yeter ki biz bu projeleri doğru değerlendirelim. Şu ana kadar çıkan pek çok teşvik hibe projelerinde maalesef kurumlar devre dışıydı. Tam incelendiğinde şu görülecektir. Kurumlar bu projelerin içerisinde yer alabilmektedir. Ve kurumlar yer aldığı için de daha geniş, daha büyük projeler oluşmasına katkı sağlayacaktır. Evet. Bu nedenden dolayı ben Çorum ilinde bu projenin başarılı olacağına, ilimize büyük katkı sağlayacağına inanmaktayım. Bu projelerin <clears throat> başlangıcı biliyorsunuz Japonların teknik desteği ve Türkiye Cumhuriyeti Sanayi Ticaret Bakanlığı, Teknoloji Bakanlığı'nın sözleşmesiyle oluşturulmuştur. Bence burada bizim önümüzde bir fırsat var. Fırsat şudur. Biliyorsunuz Japonlar bizim tarihi alanımızın olduğu Hititler bölgesiyle ilgili çalışmaları ve merakları yoğundur. Bu nedenden dolayı ben bu projede öncelikle turizm hedefli olması gerektiğini düşünüyorum. Japonların da bizim bu teknolojik katkı ve kazı alanlarının geliştirilmesi projesine büyük katkı sunacağına inanıyorum. Bizim Çorum olarak öncelikli olarak Hitit bölgesiyle ilgili kazı çalışmalarında Japonların bu işe dahil edilerek daha geniş çerçeveli, daha hızlı çalışmalar yapılabileceğine ve Çorum turizmine daha büyük katkı sunacağına inanıyorum. Örneğin şu anda DOKAP projesinde Yeşil Yol projesi var. İşte Karadeniz'in sırtlarından küçük bir yolla işte Karadeniz'in dağlarının gezilmesi projesi var. Doğayı bozmadan ve turizm kaynaklı bir proje. Bu projenin ilimizde de Hitit ve tarihi alanlarla ve özellikle tarihi dokümanların geliştirilip tamamının ortaya konmasıyla elde edileceğine inanıyorum. Bu bence biz hızlı bir şekilde Japonlarla bu konuda işbirliğine girersek burada fayda sağlayacağımıza inanıyorum. Tabi burada en büyük sorunumuz da maalesef havaalanının olmaması ve hızlı bir ulaşımın sağlanmaması. Bugün virüsten dolayı bunların olmayacağını düşünmeyelim. Çünkü 3-5 sene sonra biz gene normal hayatımıza yaklaşık olarak bazı değişikliklerle döneceğiz. Bu birincisi. İkincisi, İlimizde özellikle hayvancılık yönünden mesela kabayem projesinin uygulanmasında bu projenin DOKAP'ın büyük katkısı olacağına inanıyorum. Yani nedir? Kesif yem, kaba yem bizim bölgemizin hakim olacağı. Mesela burada daha önceki uygulanmış projelere baktığımda şunu gördüm ben. Bizim şu anda ilimizde yapılmakta olan projelerin benzerleri yapılmaya çalışılmış. Biz aslında daha büyüklerini yapıyoruz. Sağ olsun Süt Damızlık Birliği Başkanımız Yılmaz Kaya'nın önderliğinde yapılan çalışmaların bir kısımları burada yapılmaya başlamış. Biz bunu daha ileri aşamalara bu projelerle götürebiliriz. Arıcılık, başkanlarımız da, tarımsal grubundaki başkanlarımız da gayet iyi çalışıyor. Bizim bölgemiz için uygulanabilecek diğer bir ana projede ben tohum olarak ve tohumculuk olarak düşünüyorum. Bunda da DOKAP projesinden büyük fayda sağlayacağımıza inanıyorum. Özellikle bu projenin 85 milyon TL 2020 yılı için bütçesinde olması, bunun Çorum'da dahil olması ve kaynağının büyük olmasından dolayı ilimize büyük katkı sunacağına, gelişimine katkı sunacağına inanmaktayım. Çünkü projenin ana amacı şudur. Bu bölgelerde göç söz konusudur. Yani göç veren yerlerdir burası. Bu bahsettiğimiz 10 tane ilimiz. Göçün durdurulmasıdır ana hedef. Biz de göçün durdurulabilmesi için burada yatırımların oluşması, bir diğer eksiğimiz de en büyük gözükmeyen maalesef sosyal yaşantı. Yani gençler özellikle sosyal yaşantı eksikliğinden dolayı büyük illere kaymaktaydı. Biz eğer sosyal yaşantı imkanlarını bu projeler kapsamında kurumsal yapılar içerisinde de sağlayabilirsek, işte o zaman gençlerimizi burada tutarız. Dolayısıyla göçü önlemiş oluruz. Bu projenin ana amacı göç önlemektir. O yüzden de göç önlenebilmesi için de doğru yatırımların, doğru teşviklerin ve insanların bu bölgelerde yaşamasını, rahat yaşamasını sağlamaktır. Bunun için de iyi projelerin ben Çorum ilinden çıkacağına eminim. Çorum'a hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen herkese, katkı sunan bütün insanlarımıza da teşekkür ediyorum.